Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda. İki takım da bu sezonki ilk maçına çıkıyor ve taraftarın uzun bekleyişi artık sona eriyor. Stadyumdaki büyük coşkuyu sizin de ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum.
Ev sahibinin bu sezon kümede kalmak için çok iyi bir mücadele vermesi gerekecek. Bakalım nasıl bir başlangıç yapacaklar.
Nefis bir ara top gönderiyor. Ve bu ara pası denemesinde bayrak kalkıyor. Karar offside.
Yardımcı hakemi gerçekten tebrik etmek lazım. Çok yakın ama doğru bir karar.
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Pasını verdi. Müdahalesi çok soğukkanlı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Öne geçme şansı, kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Bu pasa izin vermedi ve topu kazandı.
Doğru zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Etkili gönderdi. İşte bir şut. Kaleci topun yandan çıkacağını gördüğü için bıraktı.
İsabetli olmayacağını anladığı için sadece izledi.
Eşitliği bozabilecek mi? Ve top filelerle buluşuyor. Maçın ilk golü.
Evet, gördüğünüz gibi yakın mesafeden net bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
bir sıfır öne geçtiler. Coleman. Mackenzie. Birebir de etkili oldu. Takım arkadaşı imdadına yetişiyor ve topu kazanıyor. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı. Takım arkadaşının yetişemeyeceği bir pas oldu. Kale vuruşu kullanılacak.
Kritik bir pas gönderiyor. Bu arada offside bayrağı kalkıyor. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Bu pası iyi gördü. Mesafe yakın. Kale önünde büyük tehlike. Bu top kaleciyi biraz zorladı ama kurtarmayı başardı. Kısa kullanmayı tercih etti. Kaleye vuracak gibi. Kaleciden bu topa geçit yok. Tekrar korner kullanılacak. Kısa kullanmak istedi. Ve şimdi kaleyi düşündü. Ve bu topa yetişiyor. Yeniden korner kullanacaklar. Şut pozisyonunda. Direğe çarptı ve geri döndü. Tehlike devam edebilir.
Bu top ağlara gitse fark ikiye çıkacaktı. Direkt onlardan yana değil.
Şimdi hücuma çıkıyorlar. Bakalım bir gol fırsatı yaratabilecekler mi? Şimdi beraberlik fırsatı. Ve golü buluyorlar. Şimdi skorda denge var.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Hücumda çok etkili ilerledi. Rakibini rahatça geçti ve güzel bir gol attı.
Skorda denge var. bir bir. Pasın gittiği yerde rakibinden başkası yok.
Taraftarın tepkisini çeken bir pas hatası.
Orta açmayı düşünebilir. Şimdi içeriye sokulabilecek mi? Bitirebilecek mi? Ve top uzaklaştırılıyor. Şimdi kanattaki boş alanı değerlendirecek. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Ve top yine ağlarla buluşuyor. Sevinmekte çok haklılar.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Sonrasında çok etkili bir kafa vuruşu ve top ağlarda.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Mackenzie. Acele etmiyorlar ve kendi yarı sahalarında pas yapıyorlar.
Önde oldukları için acele etmelerine hiç gerek yok.
Büyük bir tehlike yaratabilir. Muhteşem bir müdahaleyle kurtarıyor. Kısa bir top gönderiyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Clark. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şut fırsatı var. Ve kaleci kurtarıyor. Kısa mesafeli kullandı. Ortasını açtı fakat top doğrudan out'a çıktı. Şimdi kanattaki boşluğu kullanacak. Kaleyi düşünecek mi? Ve gol! Maça denge geliyor.
İşte golü tekrar görüyoruz. Savunmada büyük bir boşluk oluştu ve kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Ve bu golle durum yeniden berabere. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. İyi vurursa takımını öne geçirir. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Yakınına kullanmayı tercih etti. Bir şut denemesi ve top ağlara gidiyor. Goller arka arkaya geliyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Köşe vuruşunu çok etkili kullanarak tehlike yaratıyorlar. Pozisyonun sonundaysa orta mesafeden sert vurmaya karar veren oyuncu tam istediği gibi bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Coleman. Topun kontrolünü kaybettiler. Pas güzel. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar. Mackenzie. Şimdi bir gol fırsatı yaratmak için topu ileri taşıyorlar. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler.
Savunma yerleşimi başarılıydı ve topu rahatça geri kazandılar.
Büyük bir fırsattı fakat top out'a çıktı. Dördüncü hakem tabelasını hazırladı. Oyuncu değişikliği yapılacak. Pasını gönderdi. Vuracak gibi. Ve bu şutu kurtarıyor. Kısa kullanmaya karar verdi. Şimdi kaleyi düşünüyor. Ve bu top direğin hemen üzerinden dışarı gidiyor. Biraz daha alçaktan vurması lazımdı. Ve teknik direktör oyuncu değiştirme hamlesini yapıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Mutlak pozisyon. Top direğe çarptı ama çıkmadı, fırsat anı. Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı.
Andrew Vance, please make your way.
Farkı ikiye çıkararak avantajlarını iyice artırabilirlerdi ama direkt bu gole izin vermedi. Bu arada gol tehlikesi büyüyor.
Karşı karşıya pozisyonda sert bir şut denedi ve az farkla kaçırdı.
Kalecinin tutamayacağı bir şut çekmek istedi ama bu sefer de kaleyi tutturamadı.
Bu pas etkili olabilir. Bitirebilecek mi? Bayrak kalktı, karar offside. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var.
Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Kaleciden iyi kurtarış. Yakına gönderdi. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Ortayı karşılamayı başardı. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Açıkçası biraz çaba gösterse offside'dan kurtulabilirdi.
Güzel bir pas düşüncesi. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Yakından gelen şutu nefis kurtarıyor.
Enfes, şahane kurtarış. Fakat hemen bir gol bulmazlarsa bu kurtarışın bir anlamı olmayacak.
Şimdi vuruyor. Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor. Maçın son bölümünü daha rahat oynayacaklar.
İşte golün tekrarı ekranda. Güzel bir köşe vuruşu kullanarak gol pozisyonunu böyle hazırlıyor. Sonrasında topla buluşan oyuncu kaleye şöyle bir bakıyor. Ve orta mesafeden sert bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Etrafında pas opsiyonları var. Etkili bir müdahale geliyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine beş dakika kaldı. İsabetli bir ara pası. Ve yardımcı hakemin bayrağı havada. Offside.
Bariz offside. Ancak offside'dan çıkmak için pek çabalamadı.
Ve şimdi bu topu kaybediyorlar. Kanattaki boşluğu gördü ve değerlendirmek istiyor.
The referee has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
Şimdi farkı azaltabilir. Ve top oyun alanında kaldı. Tehlike geçmiş değil. Top büyük bir farkla yandan dışarı gitti. Rakibi rahatlatan bir şut gönderdi. Driplingle kanattan ilerleyebilir. Tehlikeli pozisyon ve savunmada muhteşem bir müdahale. Ve maçın son düdüğü geliyor. Ev sahibi sahadan galibiyetle ayrılıyor.
Bugün gerçekten beklenmedik bir zafer elde ettiler. Bu maçı kazanmaları neredeyse imkansız.